İyi akşamlar. Hazırsanız başlayabiliriz. Buyurun hocam.
Evet, ligin boyu biliyorsunuz kısaldı. Ee, ve biz henüz puan olarak kendimize bir konfor alanı oluşturamadık. Ee, onun için e, mutlaka kazanmak isteğiyle hazırlandığımız bir karşılaşmaydı Hatayspor maçı. Hemen üç dört gün önce Rize'de aldığımız kötü mağlubiyeti de burada puanın dışında telafi ederek moral, motivasyon ve kendine güven anlamında da bu maçla beraber yol kat etmek istiyorduk. E, maçın ilk yarısı dengeli geçti. Çok fazla pozisyon olmadı ama Hatayspor bir tane çok net pozisyon yakaladı ilk yarının sonlarına doğru. İkinci yarıya geçtiğimiz zaman oyunun bütün kontrolü bizdeydi. Topa sahip olan, hücum denemeleri yapan takım Konyaspor'du. Üç maçtır hücum verileri anlamında takımımda çok büyük gelişme var. Ceza sahasında topla buluşmalar, şut sayıları, önceki dönemlere göre hücumsal anlamda etkinliğimiz, üçüncü bölge girişlerimiz çok fazla. Ama maalesef bugün bunu bir golle taçlandıramadık. Lig enteresan. Hemen üç dört gün sonra bir maçımız daha var İstanbul'da. Baktığınız zaman ne sevinmeye ne de üzülmeye hiçbir takımın vakti yok. Yoğun bir tempo, yorgun oyuncular. Üstüne bir de Ramazan ayı, oruç tutmaya devam etmek isteyen ve bizim saygı duyduğumuz oyuncular. Bunların hepsi birleşince lig gerçekten herkes için zor bir hal alıyor. Ama demin bahsettiğim puansal anlamda rahatlığı en kısa zamanda yakalamaya çalışacağız. Her defasında bir önümüzdeki maçı da bunun için bir fırsat olarak görüyoruz. Ve yarın itibariyle Galatasaray maçının hazırlıklarına başlayacağız.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.